Evet arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir üniteyle devam ediyoruz. 10. veya bazı okullarda 11. sınıflarda okutulan Deutsch macht Spaß kitabının Ünite 5, 5. ünitenin konu anlatımı, neler var, neler göreceğiz. Kısa özet, şehir veya müze gezisi, bir şehirde gezilmesi gereken yerler, görülmesi gereken yerler, mekan zarfları, yer yön, bir yer açıklarken, bir adres sorarken kullanacağımız zarflar var, onları ve bazı yeni fiiller göreceğiz arkadaşlar genel olarak. Hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, Neue Stadt, Neue Schule diyor arkadaşlar. Yeni Stadt, City, şehir demek. Yeni şehir, Schule biliyorsunuz zaten okul demek. Yeni okul konumuz. Die Stadt Köln, Köln şehri Almanya'da, onu tanıtmış. Bir fotoğrafını koydum buraya arkadaşlar. Altında da gezilecek Museum Ludwig diyor. Das Museum Ludwig. Ludwig Müzesi. Der Kölner Dom. Şu arkadaşlar Dom Kilisesi. Der Kölner Zoo. Zoo arkadaşlar neydi? Zoo. Hayvanat bahçesi. Der Oper Köln. Oper arkadaşlar opera. Der Rheingartenbrunnen. Bir de Rhein, şu nehirin arkadaşlar şeyi varmış. Brunnen. Kalesi varmış. Ve Bootsfahrt. Burada botlarla sürüyor. Oraya varmış. Onları söylüyor arkadaşlar. Konumuz bu ve Neue Schule okul, okuldaki şuradaki mekanları arkadaşlar belirtmiş. Ve orada neler yapılır? Koyu renkte yazdım. Bunları bir çeviri yapalım. Diyor ki arkadaşlar şimdi hepsinde in demiş arkadaşlar. Bazılarında auf demiş. Bazılarında hiç kullanmamış. Yani bunlar hepsi in, içeride demek İngilizce'de gibi. Ama cümlede kullanınca da d eki veriyor. Burada ise ne demek istiyor? Yani mesela Sporthalle, Sport, spor, Halle'de hal, yani spor şeyi, salonu diyeyim. Spor salonunda diyor yani in der Sporthalle. Spor salonunda şu şu yapılır diyor. Çevireceğiz şimdi bunları. Burada bakın in der. In der Mensa demiş. Im demiş. In demiş. Auf dem demiş arkadaşlar. Neye göre değişiyor? Bu tabii ki de edat olduğu için bu ismin artikeline göre. Mesela Sporthalle demiş. Bunun artikeli ne arkadaşlar? Die. Ama edatımız in olduğu için da d eki aldığı için de ismin e hali die artikelin ismin die artikelin e hali de der'dir arkadaşlar. Ondan dolayı in der demiş. In der Mensa, bu da die Mensa olduğunu anlıyoruz artikelin. Mesela im Sport Sprachlabor. Mesela burada ne demiş? Im yapmış. Im ne demek? Aslında In dem demek arkadaşlar. In dem. Ama şunu şöyle yapmış. Im yapmış. Daha kısa yapmış yani. Anlayacağınız. In dem yani bu da artikeli der ya da das olduğunu anlıyoruz buradan. Der'in de artikeli dem'dir. E hali dem'dir. Yine Klasse, die Klasse, in der Klasse demiş. Burada Schulhof var. Okul bahçesi. Burada in olmaz. Auf dem Schulhof. Auf. Farklı kullanılır yani. İçeride değil de auf. Üzerinde diyor yani. Yani kısaca yine okul bahçesinde anlamına geliyor. Yine Schulkantine, okul kantininde, <clears throat> Bibliothek, kütüphanede arkadaşlar. Burada bakın kullanmamış. Die Schulleitung. Başka bir şeyden bahsediyor. Schul okul demekti. Schule. E atmış. Schulleitung. Leitung da yönetim arkadaşlar. Okul yönetimi. Leitet die Schule demiş. Okulu yönetiyor demiş. Bakın yine devam etmiş. Musikraum. Im Musikraum. Müzik odası sınıfı yani. Yine ne yapmış arkadaşlar? Im yapmış. In dem yani. Şöyle yapayım hemen arkadaşlar. Sizin anlayacağınız şeyden. Dilden konuşayım az. Ne vardı? Der, die ve das artikelimiz vardı değil mi arkadaşlar? Şimdi bunların da halleri vardı. Yani şu bütün isimlerin önüne geliyor. Fakat burada ne yapmamız lazım? Bir edat kullanmış. İçeride, üstünde diye. Ondan dolayı burada ismin e halini kullanmamız lazım. İsmin i halini yazıyorum şu an. Sadece ne oluyordu? Der arkadaşlar den oluyor. Öbürküler aynıydı. Ama ismin e halinde ne yapıyordu? Hepsi değişiyordu. Der ve das'ın aynı artikel olarak. Çekim aynı e hali. Die'nin der oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz bakın. Artikeli die olduğu için in der oldu. In'i kullandı, der oldu. In'i kullandı. Yine artikeli die bunun e hali der. Mesela burada artikeli der ya da der ya da das. Ondan dolayı im oldu. In dem oldu yani. Yine bakın Klasse artikeli die, e hali der oldu. Buradan bakabiliriz. Şimdi çevirelim. Ne diyor? In der Sporthalle spielen oder trainieren wir. Ne diyor arkadaşlar? In der Sporthalle spor salonunda spielen oynuyoruz ya da antrenman yapıyoruz diyor arkadaşlar. Wir. In der Mensa. Mensa yemekhane. Essen wir. Yemek yiyoruz diyor. Im Sport, ne, Sprachlabor. Sprachlabor yani yabancı dil laboratuvarı diyebiliriz. Lernen wir Fremdsprachen. Lernen öğrenmekti. Wir biz Fremdsprachen foreign language yani İngilizcesi yabancı dil öğreniyoruz. In der Klasse. Klasse sınıftı. Klasse machen wir Unterricht. Machen İngilizce make yapıyoruz biz. Ne? Unterricht.
Ders diyor. Ders işliyoruz, ders yapıyoruz diyor. Auf dem Schulhof. Schulhof okul bahçesi. Okul bahçesinde machen wir Pause oder unterhalten uns. Ne diyor? Machen wir Pause. Pause araydı. Teneffüs yapıyoruz diyor. Ya da oder ya da demek. Unterhalten uns. Unterhalten de beraber kaynaşmak, sohbet etmek diyor. <clears throat> In der Schulkantine. Schulkantine okul kantini. Kaufen wir ein. Kaufen wir ein. Dikkat edin arkadaşlar. Şu fiili kullanmış. Einkaufen. Bu fiilimiz ayrılabiliyor arkadaşlar. Bundan dolayı bakın. In der Schulkantine ayrılabilen fiillerde şu fiil kökümüz var. Kaufen. Onu şeyden sonra, özneden sonra getiriyoruz. Kaufen. Biz kişi zamiri kullandığında bizde ne oluyordu? Yalın hali neyse onu yazıyorduk. Kaufen yazmış bakın arkadaşlar. Ve önündeki bu ayrılabilen fiilin öndeki ek de cümlenin her zaman en sonuna geliyor bakın. Ein. Dedik arkadaşlar. Yine kalsın mı sileyim. Devam. Okul kantinde satın alırız bir şeyler. In der Bibliothek, kütüphanede können wir lesen, können neydi arkadaşlar? Can, yapabilirim, edebilirim. Okuyabiliriz diyor. Bir şeyler okuyabiliriz diyor. Oder ya da Bücher ausleihen. Bücher neydi arkadaşlar? Kitap. Çoğulu kitaplar. Şöyle yapayım. Şu kitap, Buch, das Buch ve kitaplar, Bücher. Kitaplar ausleihen arkadaşlar da kiralamaktı. Devam edelim. Die Schulleitung, okul yönetimi, leitet die Schule. Okulu yönetiyor. Bakın arkadaşlar. Leitung, okul yönetimi yani isim. Leiten, leitet olmuş. Yalın hali leiten yönetmek. Bu fiil. Şu da isim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aynı cümlede aynı mantık ama isim fiil farklı. Devam. Im Musikraum, müzik sınıfında singen wir, şarkı söylüyoruz. Oder spielen Instrumente, enstrüman çalıyoruz diyor. Im Chemielabor, Chemie, kimya laboratuvarında können wir Experimente durchführen. Eksperiment yani deneyler yapabiliriz, gerçekleştirebiliriz diyor. Böyleydi arkadaşlar. Farklı farklı şeyler var. Okulu tanıtmış. Hangi sınıfları, odaları var, çeşitleri var diye. Okulda neler yapılır onları, fiilleri öğretmiş. Ve bir kavram öğreteceğim size arkadaşlar. Onu da yazayım şuraya. Bu isim çekimi. Arkadaşlar Es gibt. It's given diyor yani. Es gibt var demek arkadaşlar. Mesela bunu tabi es gibt şöyle yaparsanız arkadaşlar, gibt es. Gibt es. Soru işareti. Şu var demek, ters çevirdik, var mı diyor arkadaşlar. Soru yani. Almanca'da, Türkçe'de var bu. Almanca'da es gibt var. Mesela es gibt, mesela sallıyorum şu an, eine Katze. Katze neydi arkadaşlar? Kedi. Es gibt eine Katze. Bir kedi var. Gibt es eine Katze. Almanca'da isimler her zaman ilk harfi büyük yazılır arkadaşlar, her zaman. Gibt es eine Katze? Es gibt eine Katze. Bir kedi var. Gibt es eine Katze? Bir kedi var mı arkadaşlar? Mantık bu. Burada ne demiş arkadaşlar? Gibt es in unserer Schule eine Bibliothek? Ne diyor arkadaşlar? Var mı diye soru işareti sormuş bakın. In unserer Schule. Schule in okulda, kimin okulunda? Unser, our diyor. Bizim okulumuzda bir kütüphane var mı diyor arkadaşlar. Soru sormuş. Bir öğrenci yeni geliyor mesela okula. Onun hakkında soru soruyor, okulun hakkında. Ve cevaben diyoruz ki arkadaşlar. Şunu şuraya atayım. Cevaben diyoruz ki ja diyorum arkadaşlar ya da nein diyorum. Neyse artık. Virgül. Soru sordu. Gibt es dedi. Ters çeviriyorum. Es gibt dedim ve şunu arkadaşlar direkt kopyalıyorum bakın. Gördüğünüz gibi. Ja, es gibt in unserer Schule eine Bibliothek. Nokta. Bu kadar basit arkadaşlar. Ne yaptım? Evet dedim. Sonra bunu ters çevirdim. Soru, çünkü bu soru demek. Soru yapıyorsun bununla. Ters çevir, normal cümle. İfade cümlesi. Es gibt in unserer Schule eine Bibliothek. Mantık bu. Bakın benim yaptığımı yapmış şu an. Ben de şu an fark ettim. Ja, es gibt hier eine Bibliothek diyebilirsiniz. Burada şey demiş. Sie ist im Erdgeschoss demiş arkadaşlar. Yani ne o? Alt katta demiş. Ja demiş bakın. Es gibt demiş. Hier. Hier arkadaşlar. Here İngilizce. Burada demek. Burada bir kütüphane var demiş. Sie. Neden sie demiş arkadaşlar? Bu o demek yani. Er sie es vardı bizim sistemlerimizde. Şimdi bakın bunun Bibliothekin artikelinin die olduğunu şu an anlıyoruz bakın. Eine demiş. Ya da die diyebilirsiniz. Aynı şey. Biri belirli, biri belirsiz. Bibliothekin yani kütüphane artikeli die olduğu için die'nin kizlemelerindeki şeyi karşılığı er sie es'ten, yani 3 tane var zaten. O da der die das'ın karşılığı yani.
Der die'nin er sie es'li karşılığı sie'dir arkadaşlar. Bakın zaten ikisinin sonunda i ile bitiyor. Sie ist yani o diyor. O dediğimizde artikeli die olanlarda o dersek sie kullanıyoruz. Mantık bu yani. O yerin altında diyor. Devam edelim. Haben wir eine Mensa? Ve soru işareti. İyi bakın arkadaşlar. Wir haben eine Mensa. Ne dedim şimdi arkadaşlar? Wir haben, biz sahibiz. Eine Mensa. Bir yemekhaneye. Yemekhanemiz var diyor bir tane. Burada soru ne demiş? Ters çevirmiş bakın arkadaşlar. Şununla şunu ters çevirmiş. Haben wir eine Mensa? Soru işareti. Yemekhanemiz var mı? Ne demiş? Wir haben eine Mensa. Bizim yemekhanemiz var demiş. Bu kadar basit. Wo essen wir mittags? Mittags, Mittag, öğlen. S, öğlenleri. Wo neydi arkadaşlar? Nerede? Essen, yemek yemek. Yani öğlenleri nerede, ne zaman, nerede yemek yiyoruz? Cevap, wir, biz yiyoruz. Essen, in dedim. Yukarıda söylemiştim. İsmin E hali. Mensa neydi arkadaşlar? Yemekhane. Artikeli neydi? Die olduğunu anlıyorum. Sonra E ile bitiyor. Die'nin E hali neydi bakın arkadaşlar. Die'ye bakıyorum. E hali der. In edatını kullandım. Ve in edatı ismin E haliydi. İsmim Mensa. Mensa'nın artikeli die. Die'nin E hali der. Bu kadar basit arkadaşlar. Wir essen in der Mensa. Yemekhane diyoruz. Devam ediyorum arkadaşlar. Besichtigen wir den Dolmabahçe Palast. Besichtigen bakalım diyor. Seyredelim, araştıralım gibi anlamı var arkadaşlar. Analiz edelim. Dolmabahçe Palast, bahçe sarayını diyor. Wie ist das Museum? Müze nasıl diyor. Wie nasıl? Ist das Museum? Devam. Cevap. Das Museum ist. Burayı siz yerleştirin arkadaşlar. Mesela das Museum ist schön diyebilirim. Çok güzel diyebilirim. Wie lange dauert die Führung? Wie lange arkadaşlar. Şurada da bakın. Soru zamirimiz. Wie lange ne kadar demek arkadaşlar. How long diyor İngilizce. How long is the Führung? Dauert die Führung. Führung da tanıtımı yani. Onun orayı gezmek falan filan. Cevap veriyorum. Tanıtımı, orayı gezmek direkt ismim. Die Führung, Film dauert, dauert. Sürüyor. Bakın arkadaşlar burada yazmışım. Ne kadar zaman belirteceğim şimdi. Dauert diyor. Eine Stunde. Stunde. Saat demek. Eine bir. Bir saat. Buraya iki yazın. Zwei yazın. Zwei Stunden. Sonra çoğul olduğu için den yazıyorsunuz. 2 saat, 3 saat devam ediyorsunuz. Ya da sayı yazıyorsunuz. 45 mesela. 45. Minuten dakika.
Mesela ne diyelim? Ben size bir çoğul göstereyim. Mesela drei yazdım arkadaşlar. 3 Stunden. Stunde saat. Stunden saatler demek arkadaşlar. Dikkat edelim. 3 saat sürüyor. Die Führung dauert 3 Stunden. Tanıtım, gezi 3 saat sürüyor dedim arkadaşlar. Buradaki şeyleri kullanabiliriz. Ardından wie viel kostet? Ne kadar tutuyor? Der Eintrittspreis. Eintritt arkadaşlar neydi? Bir saniye. Eintritt giriş. Yani giriş fiyatı. Pro person. Pro person yani bir kişi için. Ne diyorum ben arkadaşlar? Es kostet. Es kostet arkadaşlar. Bakın burada yazmışım. 8 Euro demişim mesela. 8 Euro. Bu kadar. Ne kadar tutuyor? Es kostet. Şeyin bu arkadaşlar. Biraz önce neydi? Es gibt vardı. Vardı. Burada yine es kostet. Yani tutuyor diyor arkadaşlar. 8 euro tutuyor diyor. Fiyatı yani. Burada çoğul sormuş. 10 kişi için kaç kişi? Ne yapıyorum arkadaşlar? Kostet değil de es kosten 80 Euro. Bu. 80 euro. Bu kadar basit. Ne diyor arkadaşlar? Yine okulla alakalı şeylerimiz. Der Unterricht neydi? Unterricht ders beginnt, beginn İngilizce başlıyor. Um 8 Uhr. Saat 8'de diyor. Wir haben 6 Stunden Unterricht. Wir haben, biz sahibiz, 6, 6 Stunden saat. Unterricht neydi? Ders. Yani 6 saatlik dersleri varmış. In der Pause spielen wir unten im Schulhof Basketball arkadaşlar. In der Pause, teneffüste, spielen wir, oynuyoruz biz. Unten, under yani altta, nerede? Im Schulhof, okul bahçesinde basketbol. Yani teneffüste okul bahçesinde basketbol oynuyoruz diyor altta. Wir haben auch ein Lehrerzimmer. Biz sahibiz. Ein, bir Lehrer öğretmen, Zimmer oda. Öğretmen odasına sahibiz. Meine Schule ist groß. My school is big. Benim okulum büyük diyor. Es gibt ein Labor. Labor, laboratuvar. Laboratuvar var. Bakın es gibt demiş. Var. Laboratuvar var, varmış bir tane. Für Experimente. Deneyler için. Es gibt im Erdgeschoss. Yani yerin altında diyor. Alt katta rechts. Es ist diyor. Yerini tarif ediyor. Yer şeyde alt katta sağda diyor. Rechts sağ. Right İngilizce var ya arkadaşlar. Eine Bibliothek. Bir kütüphane. Ist auch im Erdgeschoss. Yine alt kattaymış. Der Musikraum ist oben. Müzik odası yukarıda oben. Im zweiten Stock. İkinci katta diyor. Wir können dort verschiedene Instrumente spielen. Wir können diyor arkadaşlar. Dort Dort İngilizce'de var. Yine orada demek. İşaret zamiri arkadaşlar. Orada. Biz orada verschiedene, farklı demek. Instrumente, müzik aleti oynayabiliriz, çalabiliriz diyor. Es gibt auch einen Computerraum. Es gibt var. Bir ne varmış? Bilgisayar odası varmış arkadaşlar. Wir programmieren Computer im Computerraum. Bilgisayar orada, bilgisayar odasında programlıyoruz diyor. Und forschen ve araştırıyoruz diyor. Eine Mensa haben wir auch. Bir yemekhane var, yemekhaneleri de varmış. In der Mensa können wir mittags essen. In der Mensa bakın. In der Mensa yemekhanede können wir yapabiliyoruz. Ne yapabiliyoruz? Yiyebiliyoruz. Öğlenleri yemek yiyebiliyoruz diyor arkadaşlar. Burada yine zaman zarflarında, zaman zamirlerinde, pardon, soru zamirlerinde ne kadar da arkadaşlar. Bir saati gördük, 45 dakika gördük. Yine eine Stunde, yine burada bir saat. Bunu da söyleyebilirsiniz yine sayı olarak, rakam olarak yazabilirsiniz. Bir de şu var arkadaşlar. Von Montag bis Samstag. Pazartesiden cumartesiye diyebiliriz arkadaşlar. Bunu da söyleyebiliriz. Von bis yani den dan eki. Devam ediyorum. Dediğim gibi fiilleri görecektik. Burada ne diyor arkadaşlar? Was können Sie in der Stadt machen? Was ne können Sie yapabilirsiniz siz in einer Stadt, in the city bir şehirde machen. Yani bir şeyde ne yapabilirsiniz? Fiillerimiz var. Besuchen ne yapmak? Çekimi bakın arkadaşlar kısmına göre. Ziyaret etmek. Bezahlen ödemek. Bekommen bir şey almak. Erleben yaşamak. Erzählen açıklamak. Verbringen geçirmek, zaman geçirmek. Verstehen anlamak. Vergessen unutmak. Gehören ait olmak. Gewinnen kazanmak arkadaşlar. Burada 8 10 tane fiilimiz var. Düzenli ve arkadaşlar ne diyoruz bunu biz? Ayrılamayan fiiller arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Biraz önce ayrılabilir fiil gördük. Burada bunlar ayrılamıyor arkadaşlar. Direkt yazılıyor yani. Mesela altta bakalım şehirde neler yapılıyor bakalım. Einkaufen arkadaşlar. Satın bir şeyler almak, alışveriş. Auto mieten, araba kiralamak. Museen besuchen, müze ziyaret etmek. Bakın burada besuchen. Historische Orte besuchen, tarihi yerler ziyaret etmek. Im Hotel übernachten, otelde kalmak. Neue Freunde finden, yeni arkadaşlar bulmak. Regionale Köstlichkeit schmecken, geleneksel tatlar tatmak diyebiliriz. Şimdi bunlar direkt şey olarak vermiş, fiil olarak. Biz bunu cümleye dökeceğiz. O kalıbımızda, cümleye döktüğümüz kalıbımızda man kann arkadaşlar. Man bir kişi zamiri ama belirsiz. Yani birisinin kimin yaptığı belli değil. Yani bakın man kann eine Museum besuchen. Bir müze ziyaret edilebilir. Edilebilir falan filan. Yapabilir, edebilir. Yani kimin yaptığı belli değil arkadaşlar. Man kann schöne Zeit verbringen.
Kann yapılabilir. Schöne Zeit verbringen. Güzel zaman geçirebilir diyor arkadaşlar. Mesela farklı bir şey yazalım yine. Man kann direkt Auto mieten. Araba kiralanabilir gibi diyebiliriz arkadaşlar. Bunları önüne bir man kann ekleyip yazabiliriz arkadaşlar. Ve en son slaytımda da arkadaşlar dediğim gibi yer yön zarfları vardı. Şehrimizde mesela die Post var arkadaşlar. Posta, das Kino, sinema, der Park, park, der Supermarket, süpermarket, die Apotheke, eczane arkadaşlar. Das Theater, tiyatro. Burada yer yön, bir yer söylerken kullandığımız edatlar var. Pardon zarflar var. Mesela rechts, sağ demek. Oben arkadaşlar, üst demek, üstte. Üst, oben rechts, üstte sağda diyor. Unten, altta, links, solda, alt solda. Hinter, arkasında. Oben yine üstte. Yine oben üstte demek arkadaşlar. Bunları yer yön, yön zarflarını göreceğiz arkadaşlar. Bakalım ne diyor? Die Post, posta ist, dırdır, buradadır, şuradadır diyeceğiz. Rechts auf dem Bild. Bild resim. Resmin neresinde? Sağında. Şuralarda yani. Sağında. Das Kino ist, sinema, oben rechts auf dem Bild. Resmin yukarısı, yukarı sağda diyor. Yukarı sağda diyor. Der Park ist, park, unten links auf dem Bild. Unten links. Alt solda, burada yani. Buralardaymış park. Der Supermarkt ist, Supermarket, hinter dem Restaurant. Restorantın hinter arkasında arkadaşlar. Die Apotheke, eczane ist oben auf dem Bild. Resmin üstünde diyor. Das Theater, tiyatro ist oben links auf dem Bild. Resmin yukarısının solunda diyor. Buralarda. Gibi arkadaşlar. Bunu görmüştük. Gibt es in der Stadt ein Theater? Ne diyor? Şehirde bir tiyatro var mı diyor. Ja, es gibt ein Theater. Evet, bir tiyatro var. Wo ist das Theater? Tiyatro nerede? Das Theater ist da. Tiyatro orada. Hinter dem Restaurant. Restorantın arkasında diyor. Arkadaşlar burada şimdi mekan zarflarını göreceğiz. Yani wo nerede? Hier burada demek. Da orada, dort orada arkadaşlar anlamına geliyor. Mesela wo bist du? Neredesin? Ich bin hier. Ben buradayım. In der Klasse sınıfta. Wo ist Ali? Ali nerede? Ali ist dort. Ali orada. Şurada ya da hinter der Tür. Kapının arkasında diyor.
Burada örneklerimiz var. Hier gibt es ein Theater. Burada bir tiyatro var. Da gibt es kein Theater. Orada bir müze yok diyor, kein. Dort gibt es ein Stadion. Orada şurada ne var diyor? Bir stadyum var diyor arkadaşlar. Gibi gibi. Burada da Lokalverben, Adverben, mekan zarfları vardı. Evet, dinlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bunu da arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Çok sevinirim. Sorunuz varsa yorumlarda bekliyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Diğer ünitelere devam edeceğiz inşallah. İyi seyirler. Kolay gelsin.